Ah ne Ömer'i ya? Ömer mi kaldı kızım? Ben sana ne diyorum? Duymuyor musun sen? Almıyor mu kafan? He? Annene gidince diyorsun ki anneciğim kendine başka bir av bul. Anladın?
Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, kulübede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar oh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, kulübede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar oh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 yan, caddede çektiğimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp, 7/24'te trafik FaceTime online her gün tavanla balyan. Bayılabilene değil bayılana ayran, bana üç gün değil her gün bayram. Baba seyran alem bize hayran. Şşş, Özbaş sizi kardeş kervana takılan Z hele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş, kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın, Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım, yaşıyoruz hayatı fosumuz yansın. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribe de bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar oh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, kulübede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim.